Gençler, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın bir saniye. Evet, kayda devam ediyoruz. Yine bir gün, yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Ve bugün daha iyi ve daha güzel şeyler var. Bugün şunu bitireceğim ilk önce. Sonra robot savaşına giriyoruz.
Another day, another dollar.
Ama çok oldu İyi.
Fine. I knew I could do it.
Kaybetmemem lazım. Çünkü 20 vurukluyum. Uy, adamın iki canı kaldı. Bunlar da şans gençler. Niye buna falan şaşıranlar olabilir. Şans üzeri. Evet.
Refuse my final offer. Open. You can't spell refund without fun. Open.
Uy, sonunda kazandım ha.
I can't take
Aga be. Hemen. Rosa'dan çok iyi hasar kasarız. Kasarız ultisini basınca orası. Ulan tüm hasarını başına kullanıyor.
I'll be right with you.
Manyak. Var. Aga kaybedeceğiz.
5% discount on selected items. Everything is fine. I can't take it anymore.
Bağırma. Git. Gençler dışarı bakın. Kardeşim orada.
Only the best deals.
Git. Kapat. Kapat kapıyı. Selim. Devam ediyoruz gençler.
Oh yeah, just keep buying. Open for business. Just take it up with my accountant.
I can't take it anymore!
Gittim.
Open for business. Winner, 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 winner. Don't touch the merchandise.
Adamın canı 3.
Open for business.
Ya yine kaybettik. Aga 12 kupa kaybettim. Aga.
Another customer.
Bence Griff'le oynamayayım. Dynamike. Dedem de Dynamike. Dede karşı de sorunun o. Dedik. Eksi 16. Bir maç bile mi kazanamayız ya? Aga ya. Aga, aga ya. Aga. Elmas da geldiğinde gençler Ender Rozet'i alabiliriz. Ya da gidip Anladınız. Elmastan sonraki büyük kutuyu da açabiliriz ama büyük kutuyu oradan açmaya gerek yok. Bol bol görevimiz var. Gel bakalım. Ne seçeceğimi tahmin edebiliyorsunuz. Az çok. 20 rütbe. 20 rütbe. Keşke yükseltebilsem. Şunu seçeceğim ya. Griff'i seçmeyeceğim. Griff, Jesse, Penny. Bunlar gelsin. Nita da olur ama bu olmaz. Bu yıl bu. Bunu da Ensaryan bizim sınıftan. Gençler. Alınmayın. Vallahi espri videosunda alınmayın. Alınmıyorsunuz. Beni üzersiniz. Kendiniz de üzülmüş olursunuz. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü bunu da söylemedim. Ve zil tuşunu açmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı çok söyledim. Kusura bakmayın. Ensargan. Ulan ilk önce kasayı kurtar. Yuh, 900 vuruyor. Ya bol bol geliyorlar. Kazandık. Gel buraya savaş kutusu. Kime vereceğimi az çok tahmin etmiyorsunuzdur. <laughs> Rosa'nın hasar ver görevini. Bu bitiririz ya. Niye seçmedim? Niye seçmedim?
Hello, hello, hello. Ha ha! Beaten by a boxing.
Ya güzel takım geldi de oynamıyorlar. Gerizekalı. Ama gördünüz mü? Ya oynayın lütfen.
Ha ha! Beaten by a boxing
No please. Anlamıyorum. Niye oynamıyorsunuz? Niye? Hem niye benim takım ya? Benimki pro olması lazım.
Flower power! You're having a laugh. Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Time to take care of the weeds. Ha ha! Beaten by a boxing botanist. You're having a laugh. Time to take care of the weeds.
Kaybettik. Onun hasar ver görevimiz de bitti.
Time to take care of the weeds.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Pedals to the metal. Ha ha! You're having a laugh.
Bot gibi yürüyor. İnşallah yeni kredi kapanmaz. Siz niye bot gibi yürüyorsunuz?
Söz varmış gibi ortada duruyorlar.
Ha, beaten by a boxing
Az kalsın ultiye basıyordum. Bassaydım kafayı yerdim. Ama Adana kebap oldu.
You grow, girl. You're having a laugh. Blimey heck. Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Leave me alone. You grow, girl. You're having a laugh. Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
97 can. Ve kazanacağız.
Blimey heck. Time to blossom.
Gençler, çok nasıl haber verin. De nasıl haber vereceğiniz?
Time to take care of the weeds.
Ben niye düşünemedim? Neyse. Aga.
Watch out, here I come.
Of. Çok sıkıldım.
Brawn and beauty. I'm too good. Come to mama.
Ulan Rosa'dan daha yavaş vuruyor bu.
I'm too good.
Bu kostüm beleş. Evet, harbiden beleş ama. Ulan bir tek ben mi max değilim ya? Aman yıldız gücümü.
I'm too good.
Bizim tutmadı. Yoksa bayağı bir varım var. 10 seviye, aman 9 seviye. 10 seviye olan bir tane vardı. Onu da 13 seviye yaptım.
Cheater!
Abi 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 abi.
This is too easy.
Check out my gun. I'm too good.
Abi çok hızlı robotu. Ama bir aksesuarım kaldı. Aga bu ne? Aga aga aga. Abi gelin ulti çekin. Gelene ulti. Biz beraberce saldırıyoruz ama kasaya bakan yok kasaya. Can 97. Allah oyun çekme. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kazandık.
Too pretty for pain.
Şimdi. Uy 60. 60'lık çıktı. 8 bit vereceğim ya. Az önceki nereye gittim? Hiç. <laughs> Bu benim kafama. İçeride bizimkiler kavga ediyor.
Brawn and beauty. I'm too good.
Abi adam kostümüne bak. Kupa challenge'si. Abi taretini görmek istiyorum. Ultini çek. Uy, ultiye bak. Çok iyi ultisi. Ultisi nasıl ateş ediyor? Bilmeyenler varsa görsün. Onun çok iyi yapıyormuş. Uy, gördünüz mü emoji? Abi çok güzel yapıyor.
Time for trouble.
Abi kubu. Ah gençler. Birazdan kapatayım.
Brawn and beauty. I'm too good.
Videonun bitmesine az kaldı. Siz de orada like atın. Uy, bakmadan öldürmüşüm. O da bana bakmadan öldürdü. Ulan. Abi görünmez. Görüyorsunuz mu? Abi şey ölmesin yeter. Ben size bu yüzden kazanırsın.
I'm too good. This is too easy. I'm too good. I'm too good.
Abi ölme ölme. Abi gaz geldi. Abi çok sıkıntı. Gençler, gençler, gençler. Elveda. <laughs> Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Hadi. Kaybedeceğiz.
I'm too good.
Ya aga, aga, aga.
What? I want my mommy.
Ya. Bıktım. Atla, atla. Sana atlamasam mı? Karar veremiyorum. Kaç, kaç, kaç. Gerizekalı. Adam tam bir gerizekalı ya.
Too pretty for pain.
Gençler, kaydı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.